Türk dilinde yerini bulmuş ve günlük konuşmada kullanılan ateist ve kafir kavramları maalesef çok yanlış kullanılıyor. Ateist ve kafir kelimeleri sanki aynı olguyu ifade ediyormuş gibi sinonim olarak kullanılıyor. Halbuki hem etimolojik kökü olarak hem de içerik olarak çok farklılar. Ateizm sanki dinsizlikmiş ve ateist bir kişi ne Allah'a ne peygambere inanmayan kitapsız bir kişiymiş gibi adeta hakaret ediliyorlar. Ateist kelimesinin eski Yunanca ve Latince kökünden ziyade modern çağda ateist kavramını popüler yapan Katolik kiliseydi. Dönemin Katolik kilisenin ruhani ve dünyevi lideri Papa 10. Leo, dönemin ileri gelen rahibi Martin Luther'i ateist iddiasıyla sövmüştü. Luther'in amacı İncil'i Almanca'ya çevirmek, insanların İncil'i Almanca okumak ve dinlemek ve Almanca dilinde ibadet etmelerini sağlamaktı. Lakin bazı Katolik rahiplerin ve Papa'nın dahil olmak üzere dini suistimal ettiklerini Luther iddia ediyordu ve insanların inancıyla içten içe dalga geçtiklerini ve özellikle siyasi ve ekonomik amaçlı kötüye kullandıklarını düşünüyordu. Bunun üzerine Luther tutuklanmıştı ve mahkemelerde süründürülmüştü. Zaten bu olay üzerine Protestanlık Hristiyanlığı oluşmuştu. Protesto kelimesinden gelir, Vatikan'a karşı protesto harekatıydı. İşin beyin yakıcı kısmı ise şudur. İncil'i hatim etmiş hafız bir rahip, üstelik Latince yazılmış İncil'i bugünkü Türkiye topraklarında 4. yüzyılda orijinal dili olan eski Yunanca'dan Almanca'ya tercüme etmiş bir koyu Hristiyanın ateistlikle itham edilmesi. Bariz ki adam dinsiz, inançsız, peygambersiz ya da kitapsız değildi. Hatta tam tersi. Fakat geleneksel Katolik Kilisesi'nin örf ve adetlerine, politikasına, rejimine ve ideolojisine uymadığı ve karşı çıktığı için Papa tarafından ateist denilerek hakarete uğramış, dalalet ve saptırmalıkla, Allah'ın şeriatına karşı çıkmakla, dinden çıkmakla suçlanmış. Kimisi demiş bu adamın içine cinler girmiş, şeytanın vesvesesine yenik düşmüş, aklını oynatmış.
Sanırım bu tarz ithamlar Türklere ve Müslümanlara çok yabancı gelmiyordur. Zira Allah'ın indirdiği kutsal kitabı insanın anlayacağı ana dilde okunulur mu hiç? İnsanın anlayacağı ana dilinde namaz kılar, dua eder mi? Haşa, çarpılır ki Yüce Allah ne Türkçe anlar, ne Almanca, ne de İngilizce. Martin Luther öyleyse bir kafir miydi? Türkçe diline sızmış bu Arap kelimesini genelde dinsiz, imansız insanlara da kullanılır. Bazıları Hristiyan ve Yahudilere de kullanılır. İşin gerçeği ise Arapların anlayışına göre Müslüman olmayan ve Arapların icat ettiği kendi İslam şartlarını uygulamayan herkes kafirdir. Çünkü kafir kelimesinin öz anlamı inkar edendir. Tam olarak neyi inkar eder? Burada birazcık komplike şimdi. Çünkü Araplar Müslüman olsa bile kendi aralarındakilerine de kafir demiştir. Kafir olmamanın ilk şartı Allah'a inanmak. İkinci şartı Hz. Muhammed'e inanmak ki Muhammed'in kafirlik anlayışı da buydu. Kendisinin peygamber olduğunu inanmayan herkesi kafir gözüyle bakmıştır. Muhammed'in ölümünden sonra ehli sünnetçiler Ali'nin soyunu kafirlikle suçladı. Ali'nin grubu Sia da ehli sünnetçileri kafirlikle suçladı. Yani halife benim, İslam devleti, malı, mülkü bana aitliğini inkar edenler. Ve bu karşılıklı suçlamalar bütün dönemlerde devam etmiş. Sonuçta eski Arap dilinde dinsiz, inançsız kavramını karşılayacak bir sözcük yoktu. Öyle bir insan da yoktu. Yani hiçbir ilaha, beyat ettiği bir lideri veya kutsal bildiği kitabı olmayan yoktu. Ta Muhammed'den önce bile herkesin inancı ve dünya görüşü vardı zaten. Kafir veya aklınıza gelen herhangi bir kelime, peygamberin peygamberliğini veya halifenin halifeliğini tanımayan kişilere denilirdi. Eğitimsiz ve eğitilmeyi lüzum görmeyen, üstelik eleştirisel düşünce kabiliyetini yitirmiş, cahil bir toplulukla iletişime girmek kolay değil. Kavramlar, kelimeler, anlamlar ve ifadeler sanki tersine dönüştürülmüş gibi. Her şey tersine. Anlamadığın dili, kelimelerini, kitaplarını kullanacağına, özüne dön, kendi ana dilini kullan. Bari sen sorgulayıcı ol. Bu cani dünyada körü körüne yaşattırılma. Kendi hayatını yaşarsan sadece kendini değil, herkesi mutlu edersin.